Çocuklar, hepinize merhaba. Bakın Miraç neye binmiş. Nereye geldik biz biliyor musunuz? Bakın burada su var. Bu suyun içinde süs balıkları var. Bakalım nerede süs balıkları Miraç? Bakalım. Çocuklar bakın. Süs balıkları gördünüz mü? Bir sürü var burada. Bakın. Burada da var. Hepsi buraya girmiş, gördünüz mü? Miraç gördün mü balıkları? Gördün mü anneciğim balıkları? Hadi gel bakalım. Öteki taraftan bakalım balıklara. Gel bakalım. Çocuklar bakın Miraç binmiş arabasına. AVM'nin içinde dolaşıyor. Burada balıklar var. Miraç balıklara bakıyor. Miraç balıkları gördün mü anneciğim?
İnmek istiyorum.
Hayır inme inme, balıklara bakacağız. Çocuklar balıklara bakar mısınız? Ne kadar güzel yüzüyorlar. <gasps> Hepsi balık bunların. Bakın daha yakınlaştırayım mı size? Gördünüz mü daha yakından? Çünkü ben oraya gidemiyordum. Çok uzaktalar. Hepsi oraya birikmiş. Buraya hiç gelmemişler. Miraç bütün balıklar oraya gitmiş. Gördün mü? Gördün mü anneciğim? Bütün balıklar oraya gitmiş. Birazcık daha gezelim mi? Çocuklar bakın. Şu çiçekler ne kadar güzel, ne nasıl da güzel bir yer.
Hayır değil mi?
Efendim, ay çok sevimli bir köpek geliyor. Burada böyle geziyor Miraç çocuklar. Bakın kendisi sürmeye çalışıyor ama süremiyor.
Hayır burada bu arkadan sevme buradan.
Nasıl, nereden süreyim ben?
Buradan.
Süreyim ben. Hadi biraz muhabbet edelim mi arkadaşlarına?
Hayır.
Çocuklar biz AVM'deyiz. Bakın çok güzel bir yer. Ve bir kedi geliyor. Miraç kediye bak. Ay ay ay. <laughs> Kedicik kedicik nereye gidiyorsun sen kedicik? Nereye gitti kedicik? Hadi süreyim seni, sakın inme Miraç.
Hayır. Hayır. Sinek oturak.
Oturalım mı?
Hı hı.
Tamam. Çocuklar size bir şey söyleyeyim mi? Normalde bu arabaları AVM'de ücretli alıyoruz. Lakin az önce biri AVM'den çıktı ve bu arabaları yerine koymadı, götürmedi. Ortada bir yerde bıraktı. Biz de bulmuşken bindik değil mi Miraç? Normalde bunları ücretli <laughs> alıyoruz ama biz ne yaptık? Bedavaya konmuş olduk. Hadi gel Miraç bin.
Beni de.
Bin bakalım.
Ben
Bindin mi?
yaptım.
Bindi mi çocuklar Miraç?
Yap.
Burada kedilere bakar mısınız? Bakın balıklara. Kedilere mama yapmışlar burada. Ondan buraya geliyor bu kediler. Bir sürü mama koymuşlar önlerine. Bak Miraç. Afiyet olsun kedicik. <laughs> Afiyet olsun dedin mi onlara Miraç? Hadi gel bakalım, biz birazdan eve gideceğiz. Hadi gidiyoruz Miraç. Hadi gidiyoruz. Abi geldi ve biz eve gidiyoruz. Hadi bakalım. Çocuklar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın, olur mu? Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Şimdi Miraç'ı bakalım arabadan nasıl indireceğiz. Hadi Miraç, arabayı buraya bırakalım. Gidiyoruz. Arabamız geldi. Abi geldi, bizi götürecekmiş. Hadi bakalım.
Mama.
Aferin.
Baba.
Tamam, baban da geliyor. Baban bekliyor bizi arabada. Aferin. Çocuklar biz arabayı buraya bırakalım. Başka bir çocuk ücretsiz olarak yeniden binsin. Görüşmek üzere. Güle güle.